Dünyanın en fazla cinayet işleyen seri katili. Pedro Alonso Lopez, namı diğer Andes canavarı. 8 Ekim 1948'de Kolombiya'da dünyaya geldi. Annesi hayat kadınıydı, babasını hiç tanımadı. Çocukluğu açlık, şiddet ve istismarla geçti. 8 yaşında kız kardeşini taciz ederken annesi tarafından yakalandı ve evden kovuldu. Sokaklarda tek başına kalan küçük Pedro, taciz ve işkencelerle dolu bir hayata sürüklendi. Henüz 12'sindeyken yetimhaneden de kaçtı. Çünkü orada da öğretmenleri tarafından istismara uğruyordu. Gençliğinde araba çalan bir çeteye katıldı, hapse girdi. Cezaevinde kendisine tecavüz eden iki kişiyi öldürdü. İşte o gün şiddetin içinde nasıl hayatta kalacağını öğrendi. Ama aynı zamanda gerçek yüzünü de ortaya çıkardı. 1970'lerin sonuna gelindiğinde Lopez Güney Amerika'da Kolombiya, Peru ve Ekvador'da tam anlamıyla bir gölgeye dönüştü. Çocukları kandırıyor, ıssız yerlere götürüyor, tecavüz ediyor ve öldürüyordu. Kurbanlarının sayısı yüzlerle ifade ediliyordu. Hatta Peru'da bir köyde bir kızı kaçırmaya çalışırken yerliler tarafından yakalandı. Köylüler onu diri diri gömmeye hazırlanıyordu ki Amerikalı bir misyoner araya girdi. Peru hükümeti onu yargılamak yerine Ekvador'a sınır dışı etti ve Lopez orada katliamlarına devam etti. 1980'de Ambato'da büyük bir sel oldu. Toprağın altından onlarca küçük ceset ortaya çıktı. Polis 9 ile 12 yaşları arasında tam 53 çocuğun cesedini buldu. Lopez yakalandığında soğukkanlı bir şekilde itiraf etti. Ben 300'den fazla küçük kız öldürdüm. 1983'te Ekvador'da 110 cinayetten suçlu bulundu. Ama o dönemdeki yasalar nedeniyle sadece 16 yıl hapis cezası aldı. Evet, 300 çocuğu öldürdüğünü söyleyen bir adam kurban başına neredeyse bir aydan daha az ceza aldı. 1994'te serbest bırakıldı. Ama serbest kalmadan önce şunu söyledi. Tekrar öldüreceğim. Kısa süre sonra tekrar gözaltına alındı, akıl hastanesine yatırıldı. 1998'de iyi hal gerekçesiyle serbest bırakıldı. Ve ondan sonra izini kaybettirdi. Bugün Pedro Alonso Lopez'in nerede olduğu hala bilinmiyor. Yaşıyor mu? Öldü mü? Tekrar cinayet işledi mi? Kimse bilmiyor. Ama bildiğimiz bir şey var. Tarihteki en korkunç seri katillerden biri hiçbir ceza almadan bu dünyadan kayboldu.